Bilgin Olsun kanalından herkese merhaba. Bu video doğal bir uyku düzenleyicisi olan melatonin hakkında. Melatonin vücut içinde doğal olarak üretilen bir hormondur ve genellikle uyku düzenlemesinde önemli bir rol oynar. Bu hormon epifiz bezinde üretilir ve genellikle günün karanlık saatlerinde salgılanır. Melatonin biyolojik saatimizin ayarlanmasında da kilit bir rol oynayarak günlük döngülerimizi kontrol eder. Bu hormonun en bilinen özelliği uyku düzenlemesine olan katkısıdır. Günün sonlarına doğru vücut melatonin üretimini artırarak kişiyi uykulu hissettirir ve uyku hazırlığına geçişini sağlar. Bu nedenle melatonin genellikle uyku bozukluklarıyla mücadele etmek veya zaman farklılıklarına uyum sağlamak için kullanılır. Melatonin takviyeleri özellikle uyku sorunları yaşayan bireyler arasında popülerdir. Yolculuklar sırasında jet lag ile başa çıkmak veya vardiyalı çalışma gibi durumlar melatonin takviyelerini kullanmayı gerektirebilir. Ancak herhangi bir takviye kullanmadan önce bir sağlık personeli ile görüşmek önemlidir. Melatonin ayrıca antioksidan özelliklere sahiptir ve bağışıklık sisteminin sağlığını destekleyebilir. Bununla birlikte melatonin takviyelerinin uzun vadeli etkileri konusunda daha fazla araştırmaya ihtiyaç vardır. Sonuç olarak melatonin vücudun biyolojik saatinin düzenlenmesinde ve uyku düzenlenmesinde önemli bir rol oynayan doğal bir hormondur. Ancak herhangi bir takviye kullanımı öncesinde bir sağlık personeline danışmak her zaman önemlidir. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.